Sen istediğin kadar kalbine geçici hevesler, efendim, pansuman edici mutluluklar, yalancı huzurlar kalbine girmesine sevinsen de Cenab-ı Hak temelli bir huzurdan bahsediyor bu ayet-i kerimede. Hani insanlar eğlence mekanlarına gidiyorlar değil mi? Hatta orada bir zamana kadar tabak kırıyorlardı. Sorduğun zaman ne diyorlardı? Kurtlarımızı döküyoruz. Tabak kırarak evet, stres atıyoruz.
Stres atıyor. Stres atıyor, stres.
Kurtlarımızı döküyoruz. Her gece gidiyorlar, her gece. Şimdi bu kalbe huzur vermez. Eğlence mekanları kalbe huzur vermiyor. Sadece nedir o? Bedeni zevkler. Bakın, bedeni zevklerin hiçbirisi kalp huzuru değildir. Bedeni zevklerin hiçbirisi, çünkü onlar bedene uygun olan zevklerdir. Eğlence mekanları, dans etmek, efendim, içki içmek, bunların hepsi bedeni zevklerdir. Halbuki Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Ey kullarım, o yaptığınız şeylerin hiçbirisinde huzur yok. Onlar kendinizi kandırdığınız bedeni zevklerdir. Aklınıza gelen ne varsa dünyadaki yaşanılan zevklerin hepsi bedeni zevklerdir. Kalp huzuru değildir. İşte Cenab-ı Hak temelli bütün insanlığa işte bu ayeti kerimeyi teşmil ediyor. Kalpler ancak Allah'ı hatırlamayla huzur bulur. Allah'ın zikriyle huzur bulur. Allah'a yöneldiği vakit kişi dünyadan elinden ne çıkarsa çıksın umrunda olmaz. Alman bir genç 15 milyon euro parası olan zengin bir genç, yaklaşık 25 yaşlarında, birinin vasıtasıyla Müslüman oluyor. Müslüman olunca bütün her şeyi infak ediyor. Ve hani bazen dışarıda görüyoruz ya işte kolye, gerdanlık satıyorlar böyle. Onlar gibi kolye satıyor, gerdanlık satıyor. Gazeteciler geliyorlar.
Diyorlar ki bu yaptığın ne oldu şimdi? İyi mi yaptın? Yarı dilenci gibi böyle dışarıda kolye satıyorsun, gerdanlık satıyorsun. O Alman genç, Müslüman olan o Alman genç, üzerindeki gömleği göstererek diyor ki, şunu görüyor musunuz? Ha diyor, bu bana yeter. Neden? Allah'ı buldum diyor. Allah'ı bulan, eski evliyalar ne diyorlar? Allah'ı bulan neyi kaybeder? Neyi kaybetmiş? Allah'tan uzak olan neyi kazanmış? Hani meşhur bir futbolcu var. Suudi Arabistan'a gitti ya. He? Heh. Daha önceki bir takımında oynarken devamlı bir mutsuzluğundan, huzursuzluğundan bahsediyor. O takımın, o meşhur takımın efendim menajeri diyor ki, yahu diyor en yüksek parayı ona verdik. Daha ne yapalım diyor. Canımızı mı verelim? Halbuki istediği para değil. Ne? Kalp huzuru. Kalp huzuru da dünyadaki ne ile iştigal edersen, hangi eğlence mekanına gidersen git, Cenab-ı Hak bütün çağlara teşmil etmiş. Elâ bi zikrillâhi tadmainnul kulûb. Kalpleri diyor bu şekilde yarattım. Siz neyle uğraşıyorsunuz? Kalpler ancak zikrullah'la, Allah'a yaklaşmayla, Allah'ı hatırlamayla huzur bulur. Ben bu şekilde yarattım. Bu neye benziyor? Bir çamaşır makinesi ya da ne bileyim bulaşık makinesi ya da bir herhangi bir icat. Onu kim yapıyorsa, onun erbabı kimse, imal eden kimse ona danışıyorsun değil mi? Bunu nasıl çalıştıracağız? O diyor ki şurasının işte düğmesi var. Şunu şu şekilde yaparsan bu şekilde olur. Şu şekilde yaparsan bu şekilde olur. Kullanma kılavuzunu veriyor. Diyor ki bunun kullanım şekli bu. Adama yanlış diyebilir misin? İcat eden o. Tamam mı? Çamaşır makinesini, bulaşık makinesini icat eden, efendim yapan, getiren o. O işin üstadı o. He. Bu kalbi de yaratan Allah-u Azimuşşan Hazretleri'dir. O da böyle buyuruyor işte. Ela bi zikrillahi tadmainnul kulub. Dikkat edin. Ela dikkat edin demek. Agah olun ey kullarım. Kulağınızı açın. Onu anlatıyor Cenab-ı Hak. Ela bi zikrillahi tadmainnul kulub. Kalpler ancak zikrullah'la, zikrullah'ın tadına varınca, Allah'ı anmakla huzur bulur. Bunun dışında bir şey Olmaz. Bazen görüyorsunuz değil mi? Saçları uzatmış ta beline kadar. Kulağına küpe takmış. Efendim, her tarafından zincirler sarkıyor. Hele bazıları var dövme yapmış ama kolları, gövdesi yetmemiş, yüzüne yapmış. Gördünüz mü hiç böyle? Gördünüz. Pekala. Neden yapıyor? Nedeni şu. Muhatabın yani karşıdan kendisini görenlerin beğenmesi kendinin hoşuna gidecek. Kalbini biraz huzura, pansuman edici huzur. Gerçek bir huzur değil. Yani muhatap için yapıyor değil mi? Muhatap için yapıyor. Güzel gözükmek için. Bütün bu güzel gözükme hevesi, insanlar efendim güzel görsün hevesi kendisinin üzerinde türlü türlü işlemeler, efendim dövmeler yapmasına sebep oluyor. Yani onun göz zevkinden kazanacağı huzurdan, çok küçük bir huzurdan nemalanacak, onunla huzura kavuşacağını zannediyor. Halbuki bakın her zaman söylüyorum, gayrimüslimlerden İslam'a geçip de birçokları nasıl ağlayarak şehadet getiriyor, gördünüz mü? Niye? Çöplükten çıktığını anlıyor. Çöplükten çıktığını görünce yahu diyor ben boşu boşuna, boşu boşuna bunca hayat Rabbimden, beni yaratandan gaflet etmişim. Meğer Cenab-ı Hak peygamberini göndermiş, efendim kitabı göndermiş, kullanma kılavuzu var. Devamlı bir çıkışta, bir çıkışta böyle böyle bir çıkış arıyor, bir çıkış arıyor. Ah diyor, şurada dövme yaparsam belki biraz daha huzur bulurum. Şuraya küpe takarsam, efendim pantolonun paçasını yırtık gezersem, bir ara yırtık modası vardı değil mi? Bilmiyorum hala devam ediyor mu? Bütün bunların hepsi saç uzatmalar, sakal bırakmalar, efendim farklı görünme isteği, hepsi esasen kendi kalbini huzura sevk etmek. Çünkü huzursuzluk var. Arayış, arayış devam ediyor. O yüzden devamlı hani moda derler ya, bir moda gidiyor, başka bir moda geliyor. O moda değişiyor, başka bir moda geliyor. Bir türlü tutmuyor. Yani bir türlü dikiş tutmuyor.
Ve bu devam edecek. Hiçbir şekilde Allah'tan uzak olduğun müddetçe, kişi Allah'tan uzak olduğu müddetçe bunun sonu gelmeyecek. Ah diyorum, keşke şu insanlar Kur'an-ı Azimuşşan'dan gaflet etmese. Ne muazzam bir ilim, Cenab-ı Hakk'ın buyruklarına intisap etmek. İşte o yüzden bunlar bir tuğyan içerisinde buyuruyor Cenab-ı Hak. Ve nukallibu efidetehum ve ebsarahum kema lem yu'minu bihi evvele merratin. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, ahirete, Allah'a, ahirete iman etmeyenlerin buyuruyor. Ve nukallibu efidetehum, kalplerin diyor böyle çevirir dururum diyor. Bir hani çember var ya, daire içerisinde. Ve nukallibu efidetehum ve ebsarahum, gözleri diyor devamlı böyle farklı şeyler arar. Devamlı böyle bir tuğyan içerisinde dönüp duruyorlar, dönüp duruyorlar. Ve yezerhum fi tuğyanihim ya'mehun. Onları diyor bir tuğyan içerisinde bıraktım. He, demek ki Cenab-ı Hak hidayet etmişse bir kula, dünyanın en büyük zengini o kişidir. Bundan daha büyük zenginlik yoktur. Bundan daha büyük hiçbir zenginlik yoktur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri öyle buyuruyor. Asıl zenginlik para değildir diyor. Gönül zenginliğidir, kalp zenginliğidir. Eğer kalp mutmainse, huzurluysa o kişiyi zindana atsan gene Allah muhabbetiyle gene orada rahat eder. Ama bir insan eğer Allah'tan uzaksa, kalbi böyle tuğyan içerisindeyse, onu en böyle büyük saraylarda, kasırlarda yaşatsan, en leziz yiyecekler arasında yaşasa gene kalbi kangren olmuş gibi sıkılır. Cenab-ı Hak öyle buyuruyor. وَمَنْ يُرِدْ اَنْ يُضِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ, onun diyor sadrını, yani Allah'tan uzak olan, saptırdığın kişinin diyor sadrını, kalbini vayyikan haracan, öyle diyor bir sıkarım, öyle bir sıkarım ki kennema yassa'adu fis-sema, sanki diyor göğe çıkıyormuş da oksijen azalmış gibi. Hani oksijen azalınca ne olur? Nefessiz kalır, kalp sıkışır. Cenab-ı Hak buna benzetiyor. Allah'tan uzak olmayı buna benzetiyor. Ama buyuruyor Cenab-ı Hak, فَمَنْ يُرِدِ اللّٰهُ اَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ. Kime de diyor murad etmişsen hidayeti, o kişi diyor öyle bir göğsünü açmışımdır ki Rabbim sadrını, göğsünü açtığı kullar zümresine ilhak eylesin. Rabbim hepinizden razı olsun.